Evet arkadaşlar, bir önceki 11. sınıf AYT dersimizde böbreğin kısımlarını, nefronların özelliklerini konuşmuştuk. Demiştik ki böbrek dıştan içe doğru 3 kısımdan oluşuyor. Kabuk kısmı, öz kısmı ve havuzcuk kısmı olmak üzere 3 farklı bölgeden oluştuğunu konuşmuştuk. Daha sonra nefronlar bizim idrar oluşturmak için kullandığımız süzgeçlerimizdir demiştik. Ve nefronlar kendi içerisinde glomerulus kılcalları, Bowman kapsülü ve nefron kanalları, yani proksimal tüp, Henle kulbu, distal tüp ve idrar toplama kanalından oluşur şeklinde bir yorum yapmıştık. Arkasından demiştik ki glomerulus kılcalları böbrek atar damarının korteks yani kabuk kısmında oluşturmuş olduğu kılcal damar yumağına glomerulus kılcalları ismini veriyorduk. Glomerulus kılcallarını diğer kılcal damarlardan ayıran en önemli özelliğin glomerulus kılcallarının diğer kılcal damarlara göre 2 kat daha fazla basınca sahip olmasıdır demiştik. 2 kat daha fazla basınca sahip olduğu için diğer kılcal damarlar tek katlı yassı epitelden oluşurken glomerulus kılcallarımız ise çift katlı yassı epitelden oluşur demiştik. Aynı zamanda glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne süzüntü geçebilirken Bowman kapsülünden glomerulus kılcallarına tekrardan geri süzüntü geçemez. Bunun nedeni nedir derse de glomerulus kılcallarının iki katlı basınca sahip olmasıdır şeklinde yorum yapmıştık. Daha sonra Bowman kapsülüne geçmiştik. Bowman kapsülü boşaltım kanalının başlangıç kısmıdır şeklinde yorum yapmıştık. Tek katlı yassı epitelden oluşmuştu. Glomerulus kılcallarından gelen süzüntünün olduğu yerdir şeklinde yorum yapmıştık. Bugün boşaltım kanallarıyla devam ediyoruz. Boşaltım kanalları dediğimizde Bowman kapsülünden sonra gelen buradaki kısma biz boşaltım kanalları ismini veriyoruz. Proksimal tüp, Henle kulbu ve distal tüp bizim boşaltım kanalları dediğimiz kısımları oluşturmuş olacak. Nefronun kısımlarından olan glomerulus, Bowman kapsülü, şu kısımda gördüğünüz proksimal tüp ve şu kısımda gördüğünüz distal tüp böbreğin kabuk kısmında bulunuyor. Şunu yapıyorum. Size şuradan bir şekil çiziyorum. Üst tarafta kalan kısımlar kabuk kısmında bulunur diyorum. Yani glomerulus kılcalları, Bowman kapsülü, proksimal tüp ve distal tüp kabuk kısmında bulunurken dikkat et, şu kısım Henle kulbu ve idrar toplama kanalları ise bizim Nefronlarımızın öz yani medulla kısmında bulunan yapılardır diyeceğiz. Bakıyorum proksimal tüp, Henle kulbu, distal tüp. Bu tüplerin etrafı glomerulus'tan gelen götürücü atar damarların bir uzantısı olan kılcal damar ağı ile sarılıdır. Ve bu kılcal damarlar birleştiğinde böbrek toplar damarlarını oluşturur. Daha önce size demiştim ki böbrek atar damarları kabuk yani korteks kısmında bir yumak oluşturuyor ve böbrek atar damarının korteks kısmında oluşturmuş olduğu bu yumağa biz glomerulus kılcalları ismini verirken şimdi diyoruz ki proksimal tüp, distal tüp ve Henle kulbu etrafında yoğunlaşan kılcal damarların birleştiği bölge ise biz artık böbrek toplar damarı ismini vermiş oluyoruz. Distal tüp idrar toplama kanalına bağlanacak ve idrar toplama kanalları ise genişleyerek böbrekte şu kısımda havuzcuk adını verdiğimiz kısma bağlanacaktır. Yani tekrardan alıyorum, distal tüp idrar toplama kanallarına bağlanacak. İdrar toplama kanalları ise genişleyerek havuzcukta toplanacaktır. Yani böbrek atar damarının oluşturduğu şuradaki getirici atar damar Bowman kapsülünün boşluğunda bulunan glomerulus kılcallarının oluştuğu bölgeyi oluşturacak. Bu kılcalların birleşmesiyle oluşan götürücü atar damar Bowman kapsülünden ayrılacak ve nefron kanalcığının etrafını sarmaya başlayacak ve bu nefron kanalcığının etrafını sardıktan sonra bu kılcal damarların birleşmesiyle oluşan biz damarımıza böbrek toplar damarı ismini vermiş olacağız. Şimdi size daha önce demiştim ki dolaşım sistemi anlatırken tahtaya bir kalp şekli çizmiştik. Kalbin kasılıp gevşeme mekanizmasını konuşmuştuk. Hatırlıyorum, kalbin her zaman sol tarafında temiz, her zaman sağ tarafında ise kirli kan bulunuyordu. Eğer ki kanı kalpten uzaklaştırıp organlara götürmek istiyorsam karıncıkların kasılması gerekiyordu. Şimdi iki üniteyi birleştirip bize soru sormak isterse diyecek ki siz kalpteki temiz kanı organlara yolluyoruz dediğiniz ifadeyi buraya birleştirin ve bana bu kanı böbreğin içerisinde taşıyın. Kalpten çıkan kan temiz kan organlara gittiğine göre, fakat şu an böbrek organımızı seçtiğimiz için böbreği gezdikten sonra bu kan karbondioksit bakımından zenginleşeceği için kirli kan haline gelecektir. O zaman şununla başlıyorum.
Bir organa götüreceğim için kalbin sol tarafıyla başlıyorum. Kanı kalpten çıkartacağım için karıncıktan çıkartıyorum. Organı gezdirdiğimde bu kan kirlendiği için kalbin sağ tarafına gelecek demek ki diyorum. Ve kalpten kan çıkışı daima karıncıklardan ama kalbe kan girişi daima kulakçıklardan olduğu için demek ki diyorum böbreği gezdikten sonra kan sağ kulakçığa giriş yapacaktır. O zaman sol karıncığın kasılmasıyla beraber kan en büyük atar damarımız olan aort atar damarına gelir. Aort atar damarına geldikten sonra kanı kalpten atıyorum. Yani atar damara yollamam gerekiyor. Hangi organa yolluyorum? Böbreğe yolluyorum. Demek ki aortta bulunan kan böbrek atar damarına giriş yaptı. Böbrek atar damarına gelen kan hemen getirici atar damarlarla giriş yapacak. Getirici atar damardan sonra glomerulus kılcalına, glomerulus kılcalından ise götürücü atar damara gelecek. Aorttan böbrek atar damarına, böbrek atar damarından getirici atar damara, buradan glomerulus kılcallarına, glomerulus kılcallarından hemen sonra götürücü atar damara, daha sonra götürücü atar damar bakıyorum ki nefronların etrafını sarıyor. Yani şöyle diyebilirim. Nefron kanallarının etrafını saran kılcal damarlar olduğu için götürücü atar damara gelen kan nefronların etrafını saran kılcal damarlara giriş yaptı. Daha sonra buradaki kılcal damarlardan artık yavaş yavaş benim bunu kirlendiği için kalbe taşımam gerekiyor. Kalbe taşıyabilmem için kanı kalbe toplamaya çalışıyorum. Hangi organdan toplamaya çalışıyorum? Böbrekten. O zaman diyorum ki kan şu an böbrek toplar damarında. Böbrek kalbe göre altta mı kaldı, üstte mi kaldı dediğimde altta kaldığına göre o zaman diyorum ki alt ana toplar damarla temiz kan mı kirli kan mı? Bu kan artık kirlendiği için kalbin sağ, kalbe giriş yapmaya çalıştığım için kulakçığına giriş yapmıştır. Önemlidir. İki tane sistemi birleştirdi size. Dolaşım sistemini biliyorsun zaten dedi. Dolaşım sistemini bildiğin için artık dedi sen böbreği de konuştun. O zaman dedi kan Kalpten çıksın, böbrek organında geçsin, temiz kan kirlendiği için aorttan çıktı, kalbin sağ kulakçığından ise giriş yapmış oldu. Lütfen buraya bir yıldızını koy. Karşına çıkma ihtimali soru bankalarında yüksektir. Bir sonraki dersimizde idrar oluşumuyla devam edeceğiz.